Adıyaman'ın Gerger ilçesi Kürtek Dağı Çet Yaylası'nda eski çağlardan bu yana insanların kült alanı olarak kullanmış olabileceği bir yer tespit edildi.
Kürtek Dağı mevkiinde yaklaşık 2000 rakımlı bir dağın üzerinde bulunmaktayız. Burada yaklaşık Neolitik dönemden beri insanların kült alanı olarak görebileceği bir alan üzerinde bulunuyoruz ve burada Obo, Ovo veyahut da Oba ismiyle özellikle Orta Asya'da sıklıkla karşımıza çıkan bir geleneğin temsilcisiyle karşılaştık.
Üst üste kurulan irili ufaklı taşlarla oluşturulan kule veya yığınlar, obo, ovo veya oba olarak adlandırılıyor. Orta Asya coğrafyasında sıklıkla görülen oboların bulunduğu alanlar kutsal, mukaddes yer olarak biliniyor.
İlk gözlemlerimiz burada uzun zamandır bu geleneğin devam ettirildiğine yönelik. Özellikle yerel halktan aldığımız bilgiler de bu yönde. Ancak tabii bu oboların yıkılıp tekrardan üstüne eklemeler yapıldığı da bilinen bir gerçek. Obolar aslında eski Türk geleneğinde dağların, nehirlerin veyahut da yol kesişme noktalarının, vadilerin ruhları olduğuna inanılır. Bu ruhlar iye olarak da ifade edilir. Orta Asya'da bu sıklıkla karşımıza çıkar. Ovalarda bu iyelerin bulunduğu noktalara yapılan taş yığmalardır. Aslında tepe anlamına da gelir. Kırgız Türkçesinde veyahut da Tuva Türkçesine baktığımızda tepe anlamı da bulunmaktadır. Ovaları bu şekilde ifade edebiliriz.
Ülkemizde Muğla, Mersin, Ankara gibi illerde de görülen ovolar Adıyaman'da ilk kez görüldü.
Bir vatandaşın yapmış olduğu ihbar sonucu Gerger ilçesine gelerek Çed Yaylası'nın hemen güney kısmındaki yüksek dağlarda oboları tespit ettik.
Adıyaman Müze Müdürü Mehmet Alkan, Harran Üniversitesi Arkeoloji Bölümü Öğretim Görevlisi Doktor Başaran Doğu Göktürk, Müze Müdür Yardımcısı Mustafa Çelik'le birlikte kült alanının bulunduğu yere çıktı. Oboları inceleyen uzmanlar bu kült alanının eski çağlardan bu yana beri kullanılmış olabileceği, ancak yıkılan taşların yerine sürekli yenisinin üst üste konulduğunu belirledi.
Bu obolar ta eski dönemde günümüze kadar dilek şekillerinin nasıl olduğu ile ilgili bize bilgiler sunmakta. Ayrıca Adıyaman'da yapılan ilk keşif olması niteliğiyle çok önemli bir yapı olarak karşımıza çıkmaktadır.